Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, sizlerle paylaşacağımız videomuz altmış beşinci video olacak Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, hani sizlerle bir bundan önceki bir iki videoda, üç videoda misafirliği işlemiştik. Misafirlik konusuna gelince şunu çok iyi anlamak lazım. Yani bizim gibi yaşlılar çocuğunu yetiştirirken çok güzel yetiştirmesi lazım ki o da evlendiği zaman, yuva kurduğu zaman ne yapacağını bilmesi lazım değerli kardeşlerim. Misafir geldiği zaman ev sahibi nasıl hareket eder? Evet. Bunu iyi anlamak lazım. Misafir geldiği zaman ev sahibi nasıl hareket etmesi lazım? Tabii bunu nereden bilecek bizim gencimiz? Anneden babadan görecek. Ama anne baba bunu öğretmezse nereden anlayacak? Hiçbir yerden. Ondan sonra gelen misafiri de sözde hani ikram edeyim, hürmet edeyim, saygı göstereyim derken misafiri soğutuyor. Misafir belki iki saat kalacaksa bile ya yarım saat sonra bir telefon, hemen bahane ya şimdi bir de cep telefonları var. Ya hakkını helal et, kusura bakma ya. Hay Allah ya biz birine söz vermiştik. Misafire gel demiştik. Misafir kapıdaymış. Usta gideyim. Niye? Senin yüzünden. Ev sahipliğini iyi anlamak lazım. Ev sahipliğini iyi bilmek lazım. Ev sahipliğini bilen bir insanda misafir memnun kalır. Misafir huzurlu olur. Ve şunu diyorlar bazen, ya biz falanca yere gittik. Ya biliyor musun diyor, hiç oradan çıkmak istemedik ya. Evet. Bak ifade çok değişik ama değil mi? Bak ya falanca yere misafirliğe gittik ve ara ara da gidiyoruz. Ya insan orada çıkmak istemiyor ya. Niye? Ya diyor çok güzel ya Rabbi diyor. Bir görsen yani o kadar muhabbet, o kadar feyiz, o kadar rahat ki. Ya biz kendi evimizde o kadar rahat değiliz ya hocam diyor ya. Ve doğru. Niye? İşte o hane sahibi kucağını açıyor ama gönlü de açıyor gönlünü. Misafire gönlünü açınca gelen misafire ev sahibi ona göre davranınca o misafir orada rahat ediyor. Ve o misafir de böyle diyor işte. Ya biz oraya gittik mi hiç çıkmak istemiyoruz ya. İstiyoruz ki hep orada saatlerce oturalım. İşte bu Allah'ın memnun ediyor Celle Celaluhu. Resulullah'ı memnun ediyor Aleyhisselatü Vesselam'ı. Çünkü o Allah'ın kulu, peygamberin ümmeti. Ve sen de Allah'ın kulu, peygamberin ümmetisin ya. Sen onları memnun edince bunlar da memnun oluyor. Dolayısıyla bizim çok güzel anlamamız lazım. Çok güzel. Misafir gelince ev sahibinin atacağı ilk adım nasıldır? Nasıl olmalı?
Yani mesela bir misal vereyim. Ya işte kış günü pek olmuyor da yaz günü misafir geliyor. Allah, üst baş curcuna. Ya olur mu bu mübarek yani? Misafir geliyor ya. Çok kıymetli bir varlık. E misafir geliyor, sana bakıyor, ötekine bak. Allah Allah ya biz nereye geldik ya diyor. Ya düzgün ol, temiz ol. Şöyle misafir gelince rahat etsin. Seni gördüğü zaman içi açılsın, içi kararmasın. Peygamberimiz nasıl karşılamıştı misafiri? Ve bizlere de hangi tavsiyelerde bulunmuştu? Bunu öğrenmek zorundayız. Bunları öğrendik mi bu iş kolay. Ve işin diğer boyutu ne? Ev sahipliğini bilmeyen misafirliği de bilmez. Evet. Çünkü bugünün ev sahibi yarının misafiri ya, gidecek ya. Onun için inşallah bunları böyle tane tane işleyeceğiz. Misafirlik nedir? Misafir kimdir? Bunları öğreneceğiz. Ondan sonra misafirliğe gittiğimiz zaman misafirliği de bileceğiz. Ev sahiplik yaptığımız zaman da çok güzel ev sahibi olmuş olacağız Allah'ın izniyle. Ee, mesela en ufak bir sıkıntıdan işte çocuklar işte yedi sekiz yaşında neyse on yaşında misafir geliyor altmış yetmiş yaşında çocuk gidiyor en üstte oturuyor. Bu oldu mu? Ya da ev sahibi kendi kocaman adam otuz yaşında kırk yaşında gidiyor en başa oturuyor, misafir kapıda kalıyor. Ya sen nasıl ev sahibisin mübarek Müslüman? Oldu mu şimdi? Hem Müslümansın hem ev sahibisin. Bu olmaz bu. Misafir gitmiş garibim kapıda duruyor. O gitmiş tepede oturuyor. Bir de ayağını üstüne atmış böyle. Hani sanki neye geldin? Ya defol gittir dercesine bu olmaz. Böyle ev sahipliği olmaz. Ve o misafir bir daha gelmez. Ha tabii sen gelmesin diye yapıyorsan bu ayrı bir olay. Ama gelsin diyorsan bir ev sahibi böyle hareket edemez. Çünkü bu Allah'ın gücüne giden bir harekettir. Bir başka husus, durup dururken ortada bir şey yokken bağırıyor ev sahibi hanımına, kavga ediyor. Niye bağırıyorsun? Ne oldu? Bir şey mi var? Ev sahibi misafiri adam yerine koymayınca halkın tabiriyle hiçe sayınca öyle oluyor. Öyle hareket ediyor. Yoksa hani bir şey diyecekse kalkar gider mutfakta kapıyı da çeker böyle böyle bir şey olmuş ne olmuş neyse artık. Şey der ama hop falan böyle e, hele hele bizim gençler Allah yardım etsin. Oğlum kocasına o da diyor ne var kızım? Ya bu olur mu bu ya? Sen Müslümansın. Hangi dinin de var ben bilmiyorum kaç tane din gelmiş geçmiş Adem Aleyhisselam beri ama hiçbir dinde böyle bir şey yok. Ki Müslüman dininde, İslam dininde, Resulullah'ın da hiç böyle bir şey yok. Kocasına oğlum, işte hanımına kızım, ne var falan. Böyle bir şey yok ki yani.
Öyleyse misafirlik noktasında misafirin kıymetini bilmekle beraber nasıl hareket edeceğimizi bilmek mecburiyetindeyiz. Yoksa bu işin tadı tuzu kalmaz halkın tabiriyle. Ve dolayısıyla da belki bir defa, üç defa, beş defa veya farklı farklı insanlar farklı zamanlarda size misafir olsa dahi öyle bir zaman gelir ki bıçak gibi kesilir. Ve bir daha da kimse evinize gelmez. Yani siz rahmeti, bereketi, huzuru, maneviyatı kaybetmiş olursunuz hiç farkına varmadan. Dolayısıyla sizin yapacağınız tek şey Peygamber'e aleyhissalatü vesselam'a kulak vermek. Çünkü mutluluk senin hakkın ama misafirin de hakkı, değil mi? Orada huzurlu oturmak. Mutluluk herkesin hakkı.